Merhaba, bu videonun konusu Eurobondların ne olduğunu, nasıl işlediğini ve neden yatırımcılar için önemli olduğudur. Eurobond, uluslararası piyasalarda yabancı bir para birimi cinsinden ihraç edilen tahvillerdir. İlk olarak 1963'te İtalyan devleti tarafından dolar cinsinden ihraç edilmiştir ve o zamandan beri uluslararası finansman ihtiyaçlarını karşılamak için yaygın olarak kullanılmaktadır. Eurobondlar farklı türlerde olabilir. Sabit getirili Eurobondlar belirli bir faiz oranıyla düzenli kupon ödemesi yapar. Değişken getirili Eurobondlar ise faiz oranı piyasa koşullarına göre değişir. Ayrıca sıfır kuponlu Eurobondlar da vardır. Bunlar faiz ödemesi yapmaz, iskontolu olarak satılır ve vade sonunda ana para ödenir. Eurobond işlemlerinin yapısına bakalım. İhraççılar genellikle devletler, büyük şirketler ve finansal kuruluşlardır. Yatırımcılar ise kurumsal yatırımcılar, bireysel yatırımcılar ve emeklilik fonları olabilir. Kupon ödemeleri genellikle yıllık veya yarı yıllık olarak yapılır. Eurobond piyasası, Londra, Lüksemburg, Tokyo gibi uluslararası finans merkezlerinde işlem görür. Piyasanın katılımcıları arasında bankalar, yatırım fonları, sigorta şirketleri ve hedge fonlar bulunur. Eurobond yatırımlarının birçok avantajı vardır. Çeşitlendirme imkanı sunarak farklı para birimlerinde yatırım yapma fırsatı verirler. Ayrıca yüksek likiditeye sahiptirler ve bazı durumlarda vergi avantajları sunabilirler. Eurobond yatırımları bazı riskler de içerir. Kur riski, yabancı para birimi cinsinden oldukları için döviz kuru dalgalanmalarına karşı hassastırlar. Kredi riski, ihraççının temerrüde düşme riskidir. Ayrıca faiz riski de vardır. Piyasa faiz oranlarının değişmesiyle bond fiyatları dalgalanabilir. Türkiye'de Eurobond piyasasına baktığımızda, ihraççılar arasında Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı ile büyük Türk şirketleri bulunur. Türkiye'deki Eurobond ihraçları ve piyasadaki hacim oldukça büyüktür ve hem Türk hem de yabancı yatırımcılar bu piyasada aktif rol almaktadır. Uluslararası Eurobond piyasaları büyük piyasalarda işlem görmektedir. Bunlar arasında ABD, Avrupa ve Asya bulunmaktadır. İhraççılar arasında uluslararası devletler ve büyük şirketler, yatırımcılar arasında ise global yatırımcılar bulunur. Bu piyasalarda yüksek likidite ve derinlik vardır. Örnek olarak Türkiye'nin 2020 yılında gerçekleştirdiği Eurobond ihracını ele alabiliriz. Bu ihraç, uluslararası yatırımcılar tarafından büyük ilgi görmüştür.
Ayrıca diğer ülkeler ve şirketler tarafından yapılan başarılı Eurobond ihraçları da piyasada olumlu tepkiler almıştır. Sonuç olarak Eurobondlar global finans sisteminde önemli bir yere sahiptir. Gelecekte teknolojik gelişmeler ve piyasa dinamikleri Eurobond piyasasında yeni fırsatlar yaratacaktır. Eurobondlar hem yatırımcılar hem de ihraççılar için cazip finansman araçları olmaya devam edecektir.